Başladı mı? Selamun aleyküm. Arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hocam orada bir S yedi ışığı yandı söndü, haberin olsun. Patlamasın sonra.
O inşallah canlanacak.
Evet arkadaşlar, bugün size ne anlatacağım biliyor musunuz?
Umudum yok ama.
Kaç zamandır beri sorduğunuz ya da devamlı sormaya devam ettiğiniz için ee, bir video, ufak bir video hazırlayayım dedim. Bu hafta da tamir videosu olmasın da abi ben bu işe başlayacağım, ne almam lazım? İlk soru. İşte atıyorum şu ekipmanı nereden alabilirim? İkinci soru ve benzeri, yani buna benzer. İşte ben bu işi hobi olarak yapmak istiyorum ya da ben bir iş yeri açacağım. Yani işi vesaireyi uzatmaya gerek yok. Yani hobisinden iş yeri açmaya, profesyonel ekipman aramaya kadar ya da profesyonel bir teknik servis kurmaya kadar ne istiyorsanız hepsini soruyorsunuz. Hepinize tek tek cevap veriyorum. Ee, bazen sıkıcı oluyor bu cevaplar. Birçok videomda tekrar etmeme rağmen artık bu tip sorulara videolarda nereden yardım alabileceğin hakkında bilgi var ya da video var diye cevap yazıp geçeceğim arkadaşlar. Ee, bu hafta güzel de bir şey oldu. Bize birkaç tane ürün geldi. Bu ürünleri de ufaktan tanıtayım dedim. Zaten aldığım hemen hemen her ürünü tanıtıyorum ama e, bunlar özel olarak bu hafta videoya denk geldiler. Videoda tanıtalım dedim. Şimdi bugünkü kameramanımız da Osman Hoca. Bu da bir hatır, hatıra olarak kalsın bizde.
Eyvallah.
Doktor Osman, aile hekimimiz. Dedi ki bu hafta sonu öyle takılalım beraber. Trabzonspor maçını izledik. Kızmaz herhalde Gençler Birliği takımının takipçileri. <laughs> E, yendik. Zor şerde olsa biraz son on dakika sıkılsak da. Döndük video çekmeye size. Arkadaşlar e, sorunun ne olduğunu anladınız. Şimdi anlatmaya geçiyorum. Hocam kamerayı ben senden alabilirim. İlk başta sensiz ver bana. Ya seni bir göstereceğim daha ya.
Benim.
Ben, ben seni bir göstereceğim daha, bir seni göstereceğim. Hocam hem doktor hem de cep telefonu program doktorudur arkadaşlar. Onu da diyeyim yani. <laughs> Sağ ol.
Merhaba.
Evet şimdi döndük buraya. Bunu sabitleyelim kamerayı. Heh, herhalde böyle nettir. Ya da az daha o yana gidelim bakalım. <laughs> Düzeltemedim seni bir türlü. Şöyle net. Arkadaşlar ekran inşallah nettir size göre de. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu tip soruların hepsi için cevap veriyorum. Kaşıkçı Teknoloji yazıyor şurada. Görüyor musunuz? Yani bunu Google'a yazdığınızda aynen bu şekil çıkar. Bu siteye üye olun. Bu sitede ihtiyacınız olabilecek şeyleri zaten görürsünüz. Bu siteyle iletişime geçin. Yoğun bir site, e, yoğun bir dükkan. E, hızlıca yardımcı olamayabilirler. E, ama eninde sonunda size geri dönerler. İkinci sitemiz.
Tanıtmak istediğim, yani güvendiğim siteleri tanıtıyorum size arkadaşlar. Mikrozen diye bir sitemiz var. Buna telefon parçacısı ve birkaç site daha eklenebilir. Aynı firma altında çalışıyorlar. Birkaç sitedirler, birkaç dükkandırlar. Bu sitede de hemen hemen her konuda size yardımcı olurlar. Ve burada ne yazıyorsa doğrudur. Yalandan bir şey yazmazlar. Bu insanlara kefilim. Hani burada anlattığım sitelerdeki insanların hepsine kefilim. Bir sorun yaşarsanız şayet, sorun yaşarsanız bana haber verebilirsiniz. Onun dışında aramanıza gerek yok. Güvenilir sitelerdir. Burada yazan her şey ekran mı yazıyor? Mesela ne yazıyor? Şurada bir bakalım, bulalım. Apple, Samsung. Nereye gittik? Heh. Apple. Yedek parça. Girdik. Mesela şunun altında ne yazıyor? Max L C D ekran dokunmatik siyah T F T A A A kalite yazmış. Bak orijinal olmadığını yazmış. T F T olduğunu yazmış. Buraya O L E D yazabilir. Buraya orijinal yazabilir. Bu yazıyı görüyorsanız o doğrudur. Orijinali orijinal yazıyordur, emin olun. Şimdi bu siteyi de geçtim size hızlıca. Dönelim. İlk yeni başlayanlara tavsiyem One Mobile diye bir sitemiz var. Bak zaten siteye girdiğiniz an size sorunuz var mı? Yazabilir misiniz? Mesai saatlerinde dönüş yapılır gibi bir yazı çıkıyor şu kenarda. Bunu aşağı kapatalım. Bu sitede özellikle bak demiş ki başlangıç seviyesi usta tamir seti. Bak kafanızda ben ortalama beş altı bin lira diyordum tahmini. Yani kafanızda bir evet o civarlar para hazırlarsanız bir teknik servis için gerekli her şey burada var. Hazır set yapmış adam komple size gönderiyor. Neyi alayım neyi almayayım diye sormanıza da gerek yok. Onun dışında bu sitede de şöyle bir güzellik daha var. En hızlı cevap alabileceğiniz sitelerden bir tanesidir bu. Ee, aynı gün kargo hepsi çıkar. Hepsi cevap verir ama One Mobile'in sahibi bu sitesi. Şuraya dönelim. One Mobile'in Facebook sayfasında geçelim. Asıl sahibi bu. Sedat Coşkun. Atabey. <laughs> Box Market One Mobile. Sedat e, Bey gerçekten tamircilere çok özel davranan biri. Yani kendisinin işte çok yoğundum, işim vardı filan ilgilenemedim gibi bir cümlesi yoktur. Bütün telefonları kankam diye açar. Herkesi kanka yapar kendine. Neşeli, sesi çok pozitif bir insandır. Ha size belki One Mobile'in Facebook sayfasından da bir şey sipariş etseniz illa siteye olmanıza gerek yok. Geri dönüş yapılır. Ee, görevlilerden en çok tahminim Ali herhalde denk geliyor. Ee, ya da siteleri o takip ediyor Facebook sayfasını filan. Ee, ama Sedat Bey'in sayfasına yazarsanız gerçekten yani Ali ile bir sorun yaşamazsınız da hani olur da yaşarsanız diye Sedat Bey'den bir şey rica ederseniz ya da bununla iletişime geçerseniz on numara bir arkadaşımız. on numara muhabbeti var. on numara pozitif sesi var. Aha da göstereyim onu size. Hayatı da pozitif, kendisi de pozitif. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Ve teknik serviste yardımcı olmayacağı ya da G S M konusunda, hani illa teknik servis diye değil yani buradan ekranda ve benzeri şeylerin dışında bir şeyler daha alabilirsiniz.
Yardımcı olmayacak hiçbir şey yok. Yardımcı olun. Bugüne kadar ben şikayet edildiğini hiç duymadım. Bizim gruplarda, telefon gruplarında. Daha bugüne kadar bir sefer dahi duymadım. Ee, aradığınız her ilginç malzemeyi direkt e, WhatsApp grubundan, işte Facebook'tan, işte herhangi bir iletişim yolundan kendisine sorun. Çok ilginç malzemeler bulunduran bir arkadaşımızdır ayrıca. Yani atıyorum mesela sitesine girelim. Bak mesela İvaç'ta ekran cam dokunmadık demiş. Şuraya İvaç'a tıklayalım. Yani bunları mesela her yerde bulamazsınız. Sedat her şeyin ilgincini, yeni çıkanını alır, gönderir. Alır, tanıtımını yapar. Zaten şu sayfayı tahminim takip ederseniz, şu Onemo Ben Bilişim Kulübü diye yazan sayfayı Facebook'ta, bunu takibe alın. Her akşam bakın Sedat ne paylaşmış diye. Gerçekten aradığınız kaliteli, güzel malzemeleri satan bir arkadaşımdır. Ne isterseniz de bulur. Şöyle bir güzelliği daha var. Yani bir ürün buldunuz. Herhangi bir ürün sizin işinize yarayacak. İnternette gördünüz, AliExpress'te gördünüz ya da bir yerde gördünüz. Sedat'a sordunuz, yok dedi. Ya da birkaç tane mağaza gezdiniz, bulamadınız o ürünü. Öyle bir alet, ekipman bulamadınız. Sedat'a direkt yazın. İnanın şunu yapıyor. Yani ben birkaç sefer şahit oldum. beş altı toptancıya sorduğum şey, abi şu an elimizde yok, şu an elimizde yok diye cevap aldım. Sedat'a sordum. Dedi ki abi elimde yok ama senin için bir gezeyim. Yani kalkar senin için, sen varsın diye gider Tahtakale'de duradar, orada duradar, burada duradar. On tane daha senin ulaşamayacağın, bilmeyeceğin teknik e, malzeme satan ya da işte bizim gibi elektronik eşya satan dükkanlarını kendisi gezer, elemanına gezdirir, bir şey yapar. Sana o ürünü bulur, onu oradan alır. Türkiye'de varsa ya da İstanbul'da varsa diyelim. İstanbul'da öyle bir ürün varsa onu gider Fizan'da da olsa, İstanbul'un bir köşesinde de olsa alır, sana kargolar. Ve bunun içinde hiç üşenmez. Yo işim yoğundu, oydu buydu, ilgilenemedim filan demez. Abi de insanlıktır. İnsanlar arada e, unutuyor, işte iş yoğunluğundan şaşırıyor, dalgın oluyor, bir anlık seni unutuyor. Arkadaşlar bir de işte o konuya değineyim şimdi. Yani e, insanları kırmayın bu sebepten dolayı. Yani bu adam elinden geldiğini yapar. Arada insanlık halidir. Unutabilir, şaşırabilir ya da işte ne bileyim e, yanlış bir ürün alıp size gönderebilir. Bunun için de sitem etmeyin. Sağa sola bir şeyler yazmayın. Birkaç şekilde onlara da rastladım. Benden e, referans isteyen e, şeyler takipçilerime verdim. Sonra şikayet ettiler onlara. Ama işin aslını araştırdığımda, fuzuli de araştırmalar oluyor bu sefer. İşin aslını araştırdığımızda çok basit şeyler için, tırnak kabuğu doldurmayacak şeyler için, fındık kabuğu diyelim, doldurmayacak olaylar için e, milleti şikayet etmeyin. Ya sonuçta o bir insan, oradaki elemanlar da birer insan. Günde telefonları belki bin sefer, senin telefonun on sefer çalsa darlanıyorsun. Adamın telefonu ya da personelin telefonu bin sefer çalıyor ya da Facebook'tan aynı anda yüz kişi yazıyor olabilir ona. Öyle düşünün, öyle hayal edin. İyi niyetli olun. İyi davranırsanız siz toptancınıza, toptancınız da size iyi davranır. Özellikle Sedat'ı çok belirttim. Ee, bu, bu videoyu ona atfetmiştim zaten. Hani reklam amaçlı değil ama Ee, yeni başlayan ya da soranlara artık bundan sonra sormayacakları şekilde bir referans vermiş oldum. Burada verdiğim tüm sitelere referans sayılabilirim. Hepsinde sorumluluğu da bağ yükleyebilirsiniz. Bir sorun yaşayan maddi ya da manevi, parasal da olabilir. Benden karşılayabilir. Bu üç site için de aynı şeyi size söylüyorum. Ha bu üç sitenin ayrıca Facebook sayfaları da var. Özellikle Sedat'ınkiyi açtım. Sedat'ta çünkü iki sayfa görünüyor. Bir One Mobile diye bir grubu var. Bir de kendi sayfası var. İkisini de takip alın arkadaşlar. Şimdi dönelim. Basitçe bu hafta bize Sedat dedi ki abi dedi yeni ürünler geldi, göndereyim sana. Sağ olsun bir şeyler geldi mi haber verir, gönderir. Ve ilginç ilginç ürünler yollar. Ve yolladığı ürünlerden bugüne kadar hiç memnuniyetsizlik duymadım. Arkadaşlar size de tavsiye olsun diye bir video hazırlayayım dedim. Hocam şimdi alacağım. Sedat Coşkun J B C üçün bir diye bir set geldi abi, kaliteli dedi. Gönder dedim. Hocam yakın çekim alabilirsen seviniriz. Böyle bir set gönderdi. Burada eğri uç, balda uç ve görmüş olduğunuz gibi ince uç var. Hepsi bir arada. Daha önceden de bu setlerden kullanıyorduk. Yani son zamanlarda. Niye? E, kalın uçlu havyalar için bunlar yok. Onlar için de bulduydum bir ara ama şu an çekmeyeceğim. Sedat'ın gönderdiklerini sadece çekeceğim. Genelde yeni nesil havyalar, J B C havyalar, şu havyalar. Bu bendeki çok eski bir e, ilk serilerinden diyelim. Bu havya tahmini olarak atmıyorum ama yani biraz da atmasyon olacak. on üç on dört senelik olabilir. on dört sene önceki versiyonu. Yeni versiyonlar bunlara göre çok daha kaliteli. Ee, ve yeni versiyonlarda bu uç geliyor arkadaşlar. Ama J B C'nin güzelliği on beş sene önce, yirmi sene önce de çıkarsa bu ürünü yeni gelen, yeni çıkardığı bir uç T iki yüz on A diye geçen uç. Ee, bunda ince havya kullanılıyor. Çok ince. Ee, buna gene uyuyor. Yani uyumluluğunda bir sorun yok. Ben ne yaptım? Bir havya daha alacaksan, e, almaktansa o zamanlarda bu çift kollu havyalar çıkmamıştı. Bir tane kol aldım kendime. İhtiyacım olduğunda takıyorum. Biraz zahmetli oluyor ama olsun. Şimdi sorun ne arkadaşlar biliyor musunuz? Sorun bunların uçları, şu uçlar çok erken, çok hassas kırılıyor. Biz bunları kullanırken ne yapıyoruz? Temizlerken burada çok hafif toparlıyoruz, temizliyoruz ucunu ama buraya çarpıyoruz sıcakken, buraya çarpıyoruz ya da buraya koyacağım derken buralara vuruyoruz. Vurduğumuz an bunlar gidiyor. Çok basit bir hatayla kırılabiliyorlar ve bu uçlar gerçekten pahalı. En son hatırlamıyorum ama şu an yirmi euro civarı mıydı? yirmi sekiz euro civarı mı neydi tanesi? Yani epey bir para ya denk geliyor. Onun yerine bu kırılan uçlarınız ya da eskiyen uçlarınız için Sedat'tan önce, Sedat'tan önceyi tanıtalım ilk başta.
Daha önceden kullandığım uçlar vardı. Yine böyle bakır uç diye satılan bir sürü uçlar aldık denemelik. Çok randıman alamadım. E nedeni bir, burayı düzgün ısıtmıyor. İki, çok bol kalıyor. Ben bunu işte buradan penseyle bir şeyle sıkıyorum. Az bir şey oynarken lak diye düşüyor ondan. Bak görüyor musun? Durduğu yerde düşüyor. Ve bir türlü memnun kalmadım. Sedat dedi ki abi memnun kalacağım bir ürün göndereceğim sana. Sağ olsun. Gönderdi. Şimdi sizden önce hafif de bir deneme yaptım ama yine sizin yanınıza deneyeyim. Şimdi bunun onlarda şey yok. Gördüğünüz gibi boğaz yok. Bunlara boğaz eklemişler. Daha kaliteli gözüküyorlar ama ısıtmasını hiç test etmedim. Sadece takılmasını test ettim. Şimdi kırık bir uçuma bak görmüşsünüz şey gibi giriyor ona. Boru gibi sıkıyor onu. Tam ona göre yapılmış sanki. Biraz daha ileri bastırdığımızda bunun buradan bırak sıkmayı elimle bir daha geri gördüğünüz gibi çıkartamıyorum. Şey çıkıyor. Komple çıkıyor. Bu sefer ne yapacaksın? Bak ikisini de soğutmasını bekleyeceksin. Bir alt şeyi kötü tarafı o ama şunu yapabilirsiniz. üç tane eski ucunuz olur. üç tane uca bunlardan eklersiniz. Nerede ödekler? Heh. Hangisini? Yani genelde bu tip şeylerde işte ince uçtan balda uç ben çok kullanıyorum. Eğri ucu çok da kullanmıyorum. Ee, üç tane eski ucunuza bunun üçünü eklerseniz oldu yeni uç. İşleri bunların bitti. Bozuldular, zamanla deforme oluyorlar. Bozulduktan sonra tekrar ne yaparsınız? Bunları buradan çekip penseyle alırsınız. Bunlar gibi kendi kendine düşmüyor. Ben temizlerken şunun içinde temizlerken oraya düşüyordu. Aşağı düşüyordu. Sinir ediyordu beni. Yani şu şekil kalitesi on numara. Bakalım iş görüyor mu? Bir de o var. Yani kalitesi on numara. Tutuşu on numara. Bakalım ısıtması nasıl arkadaşlar. Şimdi yukarıdan e, ısı ölçeri alıp ağızdaki uçu ölçmek istemiyorum. Board'un üstünde deney yapacağım. Hocam mikroskopta mikroskoptan sana görüntü vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktım. altmış yüz. Şimdi buraya biraz flux ekleyelim. Mikroskoptan daha rahat çekersin arka plandan hocam. Çok aşırı ışık var orada, almayabilir onu.
Yok, aldı.
Aldın mı? Şimdi arkadaşlar havyamı aldım. üç yüz altmış, dört yüz on, dört yüz. dört yüz derecede havyam ayarlı. Gördüğünüz olduğu yeni olduğu için tütmeye başladı zaten. Şu reçine dumanı bize gelmesin diye bunu şu tarafa alalım. Bakalım eritiyor mu, alıyor mu? Sen mikroskoptan görüyorsun hocam zaten. Görmüş olduğunuz gibi değdirdiğim an bilerek değdiriyorum.
Toparlıyor. Çok güzel ısıttı. on numara beş yıldız. Şimdi temizliyorum. Bakalım temizlerken çıkacak mı? Bayağı da hırcın davranıyorum ona bilerek. Herhangi bir şekilde çıkma, herhangi bir şey olmadı. Bakalım buradaki şeyi alabilir miyiz bununla? Altta kalan pisliği. Görmüş olduğunuz gibi hocam görüyorsun herhalde. Oo, hiçbir yol koparmadan. Ha, bak oraya değeni de aldım. Tertemiz yaptı. Gördün mü hocam? Şu karşıya değeni de almıştım. Yani havya en ufak bir kıpraşma, o yana bu yana bükülme, atlama, zıplama da yok. Bence çok güzel. Sevdim. Yani kalitesi on numara ve ısıyı da güzel algılıyor. Ve çıkma ya da oynama gibi bir derdi de yok. Gel bu taraftan göstereyim sana. Yani hemen hemen dört yüz derece ısıyı buraya veremezse bile üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş derece ısıyı çok rahat verdi. Niye? Güzel tutunuyor. Güzel sarılıyor ona. Sarılınca sorun yok.
Sen tutma da pansumanlık iş çıkmasın.
Ha. <laughs> Temizleyelim bakalım katmanı. O biraz lekelendiydi. Temizlendi mi? Evet. Temizlerken de herhangi bir hasar, herhangi bir şey almadı. Klasik kararmaya başladı ama. <laughs> Bu arada yine e, benzeri bir alet de gösterebilirim. Bak, e, bu havya uçlarınız kirlendiğinde ya da karardığında arkadaşlar yine e, bunun daha bir yenisi çıktı. Sıvı olanı çıktıydı. E, bunu da yine Sedat göndermişti bize. Arkadaşlar havya uçlarınızı deforme olmaya başlamadan ara ara bununla tazeleyin. Şöyle bir, şöyle iki sefer tutturduğunuzda bak deminki matlık şimdi gümüş rengini almaya başladı.
Bir saniye sabit tut.
Aha, sabit tutuyorum senin için. Bu dip yani havya uçlarınızı tazeleyen şey de alın. Bunları haftada bir olsun. Havya uçlarınızı temizleyin bir güzel ve ondan sonracıma tazeleyin. Tazelerseniz ömrü de uzun gider. Az önce belirttiğim neydi? Az önce belirttiğim olay arkadaşlar, orijinal ucunuzu tabii orijinal orijinaldir. Orijinal ucunuz bir müddet sonra bozuluyor. Ama orijinal ucunuzu şuraya koyarken gerçekten çok dikkatli temizleyin ve çok dikkatli koyun. Yoksa hemen kırılıyor. O da bitiyor olsun size. <clears throat> Dönelim, bunu bırakalım. Ha, bırakmayalım. Ha yok, bırakalım.
Sedat Coşkun yeni bir pet buldum dedi abi, göndereyim sana dedi. Dedim gönder. Ben böyle ilginç şeyleri almayı seviyorum. Hiç kullansam da kullanmasam da. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Yeni nesil işte infrared e, şeyler, e, yüz tanıma sistemleri iPhone'larda, X'lerde ve yukarısında olan, onların yuvaları olan güzel bir pet, ısıya dayanıklı, dört yüz beş yüz derecede ısıtsanız herhangi bir şekilde erimeyen ya da bunu burada kıpırdatmayan güzel bir şeyler göndermiş. E, ayrıca o infraredlerden çıkardığınız ya da kameraları mameraları sabitleyeceğiniz bölgeler yapmış. Bir de orta yerinde görmüş olduğunuz gibi ne var? İşlemci herhalde burası. Ha, bu işlemci mi? Ha, işlemci. Ha, işlemcinizi üstüne koyup işte atıyorum burada kullanabilirsiniz, ısıtabilirsiniz, temizleyebilirsiniz diye böyle bölümler de var üstünde. Çok güzel bir alet. Bunlar çok ucuz da bu arada arkadaşlar. Bakayım nant sığar mı içine? Nant da bir köşeden köşeye sığdı. En basitten daha kıpırdamaz. Yani rahat rahat üstünde oynarsın. O yana bu yana gitmez. Dönelim. Bak bu ürünü de tanıttık. Bunu da geçelim. Bir tane de balda göndermiş bize. Balda uç. Normal eski e, nesil havyalarınızın e, sığabileceği bir sistemi var. Mekaniğin ne diye geçiyor hocam? Şimdi ben sana diyeyim. Okuyamadım o buradan. dokuz yüz M T Ç üç diye. Ne işe yarayacak bu arkadaşlar? İlla da okutmaya gerek yok hocam. Şuradan okutabilirsin onu zaten yani. Heh. Okuttun mu? Yani e, bu daha önceden yine Taşlı Teknoloji'nin bize yolladığı mantıkta çalışıyor. İşlemci için bak bunu göndermişti Taşlı Teknoloji. Ee, bunun kutusunu da şöyle çekebilirsin. İşlemcileri temizlerken kullanabileceğiniz bir üründü bu da. Entegrelere. Hadi. Onun yuvasını bulamadık hocam. Şuradan şöyle yapsak. Şöyle denk getiremedim. Böyle denk getiremedim. Böyle düz denk getiremedim. Bu bir yerden bir yere denk gelmesi lazım hocam. Büyük geliyor. İşle, işlemcim büyük geldi. <laughs> Neyse, mantığı aynı. Aynı mantıkla yollamış bunları. Bunda da buraya sokuyorsunuz havyanızı. Bu üstü ısınıyor. Burada rahat çalışıyorsunuz. Ee, çok nadir de olsa kullanılabilecek bir şey. Ama bu balda uç ne işimize yarayacak mantığına dönelim. Şunu çıkaralım şuradan hocam. Şimdi bundaki uçu alalım. İşte birkaç tane eski uçum olmadığı için mecbur bununla takılacağız. Buraya koyalım. Arkadaşlar, balda uçumuz ne işe yarayacak? Balda ucu buradan da takabiliyorsunuz ısıtmak için. Buradan da yer açmışlar ısıtmak için ya da bunu söküp Az daha büyük havyanız varsa buradan da takabilirsiniz. Ama tahminim benim şurası işimi görecek. Buradan bak böyle içine taktım. Şimdi bu bir müddet ısınmasını bekleyeceğiz. Nasıl yapacağız hocam? Şuraya çevirelim. Evet, şu an ısınmaya başladı. Hatta şöyle diyebiliriz. Direkt su oluyor mu? Evet, direkt su olmaya başladı. Az daha kalın bir uç kullanmamız lazım hoca. Daha iyi temas etsin diye. Tutmaya da başladı. Ha, bak şu ucu da sonradan size Coşkun gönderdi. Mikroskopunuzun da ışığı yetersiz görüyorsanız böyle bir şey de alabilirsiniz. Bak tütmeye başladı hoca, ısınıyor. Bu ne işimize yarayabilir arkadaşlar? Bu ne işimize yarayabilir? Ekran soketi, işte dediğim gibi X'lerde filan kameraların soketleri zarar görmüşse ya da kamera bölümü ya da infrared bilmem nesi zarar görmüşse bunu atıyorum böyle bunun üstüne koyup, tamam mı? Bunu ısıtıp havyanızı da bir sabitleyeceksiniz. Şu an hiçbir şey ayarlamadım. Ama görürsünüz herhalde olacakları. Fön havyayla sağa sola zarar vermektense, filme zarar vermektense, yani çımız bulamadım ki. Heh, buldum. Evet hocam, önden bir şey ayarlamamız lazımdı. Zemin. Görmüş olduğunuz gibi yumuşadı. Biraz daha bekleyelim. Kaynadığını görebiliyorlar mı? Aslında mikroskobu çevirsem görürler hocam. Ah, gör-, görmeye gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi çıktı. Farkında mısın hoca?
Farkındayım.
Şuradan bakalım. Şunu şuraya koyayım. Mikroskopun altına ayarlayalım. Hah, ayarladım sana hocam. Görmüş olduğunuz gibi elinizi de yakmıyor. Fön havya ile etrafı da ısıtmıyorsunuz. Oynayalım. Bak gördünüz mü? Oynuyor hepsi. Hiçbir şey yapmadım. Bunu buradan sakincene söktü. Ve aynı şekilde geri takabilir miyiz? Şu an göremiyorum hocasından. Bak gördünüz mü? Taktı. Bıraktım. Bıraktı. Ne işe yaradığını artık algılamışlardır galiba hoca. Ha? Sence?
Bence tamamdır.
Basitçe. Önceden fön havyayı al buraya, hava tut bilmem ne, o yana kıpırdıyor bu yana. Bunu burada sabitliyorsunuz. Üzerine işte filme hasar görmüş, sokete hasar görmüş bir şeyleri koyup basitçe hem filme de zarar vermiyorsun. Herhangi bir yere E, aşırı bir ısı fön havyayla dağıldığı için ısı buralar buralar eriyebiliyordu. Ya da çok fazla ısı diyordunuz, zarar görebiliyordu film. Şimdi film milim zarar görmüyor. Çok basitçe üstüne güzel tezgahta iki tane mıknatıs ya da demir parçası koyun. Sabitleyin. Onun üstünde rahat rahat çalışın. Tokmağı ısıtıyor. Yani şu kadar bir alan sizin için ortalama üç yüz elli derecelere falan çıkabiliyor. E bu da çok güzel bir tasarım. Bunun için de size Coşkun'a teşekkür ediyorum. İlk defa test ettim. Videoda canlı test ettim. Söylendiği kadar da güzel, kaliteli bir ürün. Ee, güzel ısınıyor. Rahat ısınıyor. Bir soğusuna burada şimdi. Ve böyle basit basit e, soket değişimi, film tamiri ya da filmin üstündeki herhangi bir entegrenin kapasitesi e, neydi? Bak mesela şu tuşlarda da şey vardı hoca. Ha, unuttuk. Mesela bunu da deneyebilirdik. Bunun üstünü e, oraya sabitlediğimiz zaman bunu ona, tamam mı? Bunun üzerinde bak kapasitör var, entegreler var, bilmem ne. Bunları da değiştirebilirsiniz. Fön havya buraya tutmanıza gerek yok. Yani bir şeyler satılıyor. Bunlarla yöntem geliştirmek ya da işte tamirat mantığı geliştirmek senin, şuradan hoca göstereyim ben sana. Bak ne işe yaradığını. Gördün mü hoca? Bunun üzerinde kapasitörler var. Bazı şeylerde, filmlerde entegreler var. Ya da atıyorum e, bunun neresi bozuldu? Şurası. Şu görmüş olduğunuz yer bozuldu. Bu görmüş olduğunuz yeri bunun üstünde bir çeşit sabitleyip e, bunu buradan şöyle tık tık diye alıp tık tık diye korsunuz. Film kıçır kıçır durur. Hiç tamir olmamış gibi. Evet. Yeterli bu kadar tanıdım. Ve benzeri arkadaşlar. Ürünleri de tanıttım. Sedat Bey'e gönderdiği ürünlerden dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kendisinden. Bizi böyle yeni bir şeyler bulduğu zaman, e, işimize yarayabileceğine inandığı zaman e, ilgileniyor, arıyor.
Behçet aradı, meşgul attı.
Orada yana sıkıntı yok. <laughs> e, böylece bu videomuzu e, One Mobile ile Sedat Bey'e One Mobile ile Sedat Bey'e e, akdedelim. Kendisiyle iletişim halinde olun. Hani Kemal e, seni seviyor, meviyor, seninle ilgileniyor filan muhabbeti yapmayın. Gerçekten arkadaşlar herkesle ilgileniyor. Herkesi kankam diyor. Herkese de pozitif enerji veriyor. Arayın, tanışın bence. Yani personellerinden de tanışın, kendisiyle de tanışın. Bu işte bir şeyler almak, e, bulmak, geliştirmek istiyorsanız kendisini kendisinden kesinlikle yardım isteyin. Diğer sitelerde dediğim gibi Kaşçı olsun, Mikrozon olsun, işte birkaç kişi daha verebiliriz. E, ama bunların üçüyle hele bir tanışın. Facebook'tan bunları bir takip edin. Sitelerini bir takip edin, bir üye olun. Daha da bana işte abi nereden alabilirim, güvenilir neresidir yer, işte ekrandı, teknik malzemeyi de hepsi için konuşuyorum ha arkadaşlar. Yani bir şey için konuşmuyorum. Yani birkaç dediğin zaman işte kılıftı, ekrandı, makinaydı, ne ararsın, aklına ne gelirse yani. Hani bataryaydı filan fızık. G S M sektörüne, hatta elektronik sektörü üzerine hemen hemen her şey. Yani bir Mikrozen'de bilgisayara malzeme bulabilir miyiz diye düşünmeyin. Onu bile bulabilirler size. Hiç bulamazsanız, hiçbir yerde bulamazsanız Sedat Bey'i arayın.
Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel, daha faydalı, sizi bilgilendirebileceğim, bu işte yardım edebileceğim bir güzel videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hocam teşekkür ederim bu arada.
Eyvallah.